Ev ya da belediye binası mı bilmiyorum. Güzel duruyor ama. Cami açık mıdır?
Işıkları yanıyor.
Hani sokakta insan gördüğünüz gibi yok denecek kadar az ama. Tiran merkeze geldik. Kahvaltı etmek için. Motoru girişe çekmişti. İçeri araba sokmuyorlardı dolu olduğu için. Bir ıspanaklı bir peynirli. Kentin belirli kısımlarında hareket çok fazla var ama genel olarak bu şekilde sakin. Saat kaç şu anda?
21.38.
11.30 Türkiye saati, evet 9.30 gibi. Ve burası Tiran'ın merkezi. Yani birçok mağaza kapalı. Eğlence yerleri ona nazaran daha fazla açık. Cami açık mıdır?
Işıkları yanıyor. Gelecek olanlar pazar günleri her yer kapalı. Market dahil.
Evet, pazar günleri yani resmi tatil gününün gerçekten hakkını veriyorlar. Kesinlikle çalışmıyorlar. Biz bunu geçen hafta yaşadık. Açık yer bulmakta çok zorlandık. Birkaç yer vardı, o da muhtemelen turist içinde. Yarın yine bakacağız. Yılbaşı olması sebebiyle belki biraz daha hareketlilik olabilir ama zannetmiyorum. İnsanlar tatillerine gerçekten önem veriyorlar. Mesai saati başlamadan kesinlikle işe başlamıyorlar. Sabah araç kiralarken bunu yaşadık havalimanında, Priştine'de. Sabah 6.30 gibi dükkan açıktı. Rentakarla anlaştık. Aracı bize getirdi. 8'den önce teslim etmedi kesinlikle.
Araç kapıda durdu, karın altında bekledi.
Evet, karın altında 1,5 saat kadar bekledi. Saat 8 oldu. Ondan sonra bize teslim ettiler. Temizlik veya herhangi başka bir şey yapılmadı. Buna çok şaşırdık. Onun da sorduğumuzda sebebi poliçe saati bu şekilde olduğu, 8'de yazdığı için o zaman vereceklerini söylediler. Fazla ücret verip hani saati biraz aşağı biz çekmek istedik ama bunu da onlar kabul etmedi. Bu şekilde bir durum var. Burası ev ya da belediye binası mı bilmiyorum. Güzel duruyor ama. Evler genelde eski burada. Bakalım neresi kültür.
Evet, Avrupa Birliği'nin kültür binasına benziyor. Yazıdan da görüldüğü gibi. Bu şekilde sokak aralarında kafe, bar tarzı yerler var. Beğendim. Her kitleye hitap ediyor. Sanırsam Çin restoranı gibi bir yer burası da. Fiyatlar genel olarak ucuz. Bir bira 2 euro ortalama olarak. Yemek Burger King'de yedik. Büyük bir doyurucu menü 5 euro civarıydı. Yine menüler arttıkça değişiyor. Merkezde bu tip evler çok fazla. Ama çok gerçekten eski yapı var.
Dün seni gördüm rüyamda, Arnavut kaldırımda, taş sokakta.
<laughs> Evet, bunlar Arnavut kaldırımları. Arnavutluk'ta. Evet gibi. Hani sokakta insan gördüğünüz gibi yok denecek kadar az ama araç sayısı çok fazla burada. İnanılmaz derecede yüksek yani ulaşım, herkes arabayla gidiyor ve en büyük bizim de sorun yaşadığımız yer park problemi. Park problemi gerçekten çok fazla var. Otopark bulursak bırakabiliyoruz.
Bir saat 5 euro.
Ne kadar?
Bir saat bırak.
Doğru, bir saati 5 euro kadar bir fiyat var. Biz de öyle ödedik gündüz. Herkese günaydın arkadaşlar. Arnavutluk Tiran'da saat şu anda sabah 9. Kaldığımız yerden ayrıldık. Aracımıza doğru gidiyoruz. Otoparka bırakmıştık. Yaklaşık 24 saati 5 euro gibi bir ücret ödedik oraya da. Kahvaltı edebileceğimiz bir yer bakacağız. Buraya kadar gelmişken bir Arnavut böreği yeriz. Hafta sonları gördüğüm kadarıyla genel olarak sakin. Yani açık dükkanlar var ama bunun sebebi biraz da yılbaşı. Yoksa pazar günleri açık yer bulmak zor. Kediler burada da var ama köpek görmedim. Sahipli köpek dışında yok hiç görmedik.
Sokak köpeği hiç yok. Kedi olduğuna şükret abi. Çoğu yerde kedi de yok.
<laughs> Bize bunlar biraz ilginç geliyor.
Kaldığımız yer Arnavutluk merkeze yakın bir yerdi. Yine arabayla gitmeyi tercih ettik. Burada yaşayan bir Arnavut'tan aldığımız tavsiye üzerine Arnavut böreği yemeye gidiyoruz. Saat sabah 9.30. Yine sokaklar hareketli. Tabii bunda yılbaşının da etkisi çok fazla var.
Tiran merkeze geldik. Kahvaltı etmek için. Merkezde birçok yer kapalı. Hani bizim kaldığımız yer çok az dışıydı ama daha çok yer açıktı. Tam tersi merkezde kapalı. Bu durum biraz tuhaf. Ama yine sokakta insan sayısı az, araba sayısı çok fazla. Herkes her yere arabayla gidiyor. Çok ilginç. Bu semt merkezdeki köprüsü. Hadi geçelim. Lamba da yansa ne olsa burada yayalara her zaman öncelik var. Burada köprü üstünde bir kitapçı, kendi dillerinde böyle göstereyim. Eski ikinci el kitaplara benziyor hepsi. Buraya gelecek arkadaşlara yani tavsiyem, dikkat etmeleri gereken konulardan biri araçla fazla dolaşmamaları. Çünkü gerçekten otopark problemi çok fazla. Yani biz her durduğumuz yerde yaklaşık 5 euroya yakın otopark ücretleri ödedik.
Bu da bizim para birimimizde çok fazla ve gereksiz. Yani arabayı kalacak yerlere bıraktıktan sonra yürüme mesafesi bir yarım saat yürüme mesafesi içerisinde aslında her yere gidilebilir. Biraz yürümek iyidir. Burada da bütün dükkanlar kapalı. Biz aynı zamanda kalacağımız yeri seçerken Airbnb'den tuttuk evi bir günlük. Ücretsiz otopark seçeneği olmasına dikkat ettik. Seçeneklerde bunu da işaretliyoruz. Bu çok önemli bir etken.
Yani ücretli olsun ama en azından otoparkı olsun.
Evet.
Çünkü bulunmuyor.
Çoğu zaman hani ücretli de bulmakta zorlanıyoruz. Birkaç otopark vardı. Polis kapalı otoparkta polis motoru girişe çekmişti. İçeri araba sokmuyorlardı dolu olduğu için. Hani parasını verip giremedik. Çok yer aramak durumunda kaldık. Bir 20-25 dakika yakın dün otopark yeri aramıştık. Bu çıkmaz sokak geldik. Evler ilgimi çekti.
Domates bir peynirli istiyorum. Evet. Ispanaklı var.
Bir ıspanaklı bir peynirli bir tane börekçi bulduk. Kendimize börek aldık. Oturup parkta yiyeceğiz. Burada Türkiye'deki gibi pastane kültürü yok. Yani nasıl izah edeyim? Oturmaya yerleri yok. Yani kafe işi yapıyor. Kahve içebileceğiniz. Pastane börek sadece satıyor. Diğer pastane tatlı satanlar da sadece tatlı satıyor. Biraz ilginç geldi. Şimdi burada Tiran merkezde bir parktayız. Kahvaltımızı edeceğiz.